Aç. Allah! Ulan Allah Allah!
Onanın
Bizimkiler zannettim. Lan buraya adam mı gelmişti? Ben birini vurdum.
iki adam var. Hatta üç bile olabilir.
Oy!
Oy.
Tezcan.
Ya kardeşim
Hmm.
Ya yapmayın, yapmayın.
arabanın önüne niye atlıyorsun ya?
Abi atlamıyorum.
Gel bir daha ezeyim Anıl. Çok güzel ezeyim.
Vallahi güzel ezdin abi.
Anıl vur oğlum onu! İndir onu Legolas! Göre vurdum bunu.
Hayır, kulübe içi.
Go go go. Bomba atalım içeri, bekle. Bekle bekle. Çıkartacağım onu. Allah kahretsin, kendim de kör ettim.
Sen şaka yap. <chuckles>
<laughs>
Olaya bak ya.
Uğur abi sırtını al koş.
Anıl!
İçim geçti abi. Sen bırak ben biraz daha dinleneyim.
Lan seni koltuğa oturdum. <laughs> Lan araba araba.
İçlerinden geçtim ikisinin. Biri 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 var. Aa!
Şuraya gidiyor.
Kırmızı şorttu.
Bak mavi şort değil. Gördün mü bizim araba gereği. Aha.
Şey.
Ya hop. Lan tura mı çıktınız?
Kaç kişi binip doluşmuşsunuz arabaya.
Geliyor lan buradan.
Hepsini keserim.
Bak buradan vuruyorum izle. Uy! <laughs> Ağzımla ateş ettiğim doğrudur. Oha!
Oo.
<laughs>
<laughs>